Yasyanan inan çok. 4, 8, 12, 13, 14, 15. Beyler bir tane daha ricam var.
Hı.
Üst seviye çanta bulsanız haber edin. Hemen alacağım, geri vereceğim.
Tamam. M4 var.
Avuk buldum. Hüseyin kardeşim haberin olsun.
Tamam. Ben de 416 var.
Tam değişiriz. Barrel var burada.
İşaretle geliyorum.
Kanka konteynerin burasında.
Tamam. Burada mini var.
Alırız. Kardeşim sen avuk bulursan yine kendine de al ha. Bende sıkıntı yok. Ben ikisini de oynuyorum artık.
Tamam.
Gel burada bir avuk daha var gel.
Avuk aldım.
Burada da vardı.
8x var burada.
Ben MK mı oynasam ya? Kankalar M24 attım buraya. Yanakta yanağı var.
M24 mi attın?
İşaretledim. Hı hı.
Almayacaksanız alacağım.
Al al.
Al al.
İşaretledim sen M24'ü kanki ben.
Uzatılmış şarjör var burada.
Evet yeşilde.
Tamam.
Ben alırım uzatılmışı.
8x alayım. 4x isteyen var mı?
Yok. Kite ihtiyacı olan var mı? Bak burada her yer kit.
Uzatılmış buldum. Yanak dayanağı burada da var. Alan yakın.
Sen MK mı oynuyorsun?
Evet.
O zaman ben M24 oynuyorum kardeşim. Hani lan uzatılmış vardı burada.
Aldım ben onu. Burada var. Senin işaretlediğin yerdeki duruyor.
Uzatılmış mı dedim? Yanakta yana özür.
Vardı.
Ben aldım yukarıdakini.
Tamam o zaman.
15.
Ay, acaba mini mi oynasam M24 mü? Sen hangisini oynayayım lan?
Sen M24 oyna, ben darlarım.
Furkan sen ne oynuyorsun? Abidin sen ne oynuyorsun?
Benim 24 var.
Ben Muhsin oynayacağım.
O zaman kardeşim ben de mini oynayayım. Seni ikimiz darlayalım.
Dur. Buralar tamamsa gidelim aşağıya.
Gidelim. Alanın yan tarafı bizde. Hayır, benim anlamadım konu amına kodum. Koca yerde 3 seviye yelek çıkmadı mı lan? Şey çanta çıkmadı mı lan demek.
Valla bana hiç denk gelmedi.
Kardeşim sen onları al gel. Ben şu öndeki yere doğru koşuyorum. Kimin ne eksiği var? <clears throat>
Benim bir eksik yok sayılır ya.
Furkan?
Benim de yok abi.
Hüseyin?
Benim bir avuç lazım.
Tamam. Buraya bakıvıram. Geç Ali.
Fıstık.
Hı?
Kıstık burada. <laughs> Abi de insan oğlum.
<laughs> Çaktırsan arabayı.
Tebrikler. Yanakta yanağı var burada isteyen varsa.
Bence şuraya gidelim bir an önce. Yasnadakileri öldürürüz.
Gelin oğlum bize doğru. Ne yapıyorsunuz yasyana masyana ya? Gelin buraya. Araba ne oldu?
Askıda kaldı.
Araba devre şey askıda alacağım. Bakın ben diyorum ki şuraya alalım, bak işaretledim yere.
Olur. Abi şey Furki bisikletin var, araba bulup gelsen oğlum arka taraftan.
Ben bakacağım abi şimdi buralara.
Ha. Orada. Oralarda araba yok, araba yok oralarda. Ne eksiğim yok diyorsun, loot'a çıkıyorsun. Abi, hı.
Tanıttın bana.
Abi dinle, o, dura dura yiyeyim bak. Kaşınıyor ya, kaşınıyor ya. İlla siktirecek bana kendini ya.
Abi üçüncü seviye şey mi istiyordun?
Çanta.
Çanta var burada, ben de verebilirim.
Tamam al, al, al sen, ben senden alır geri veririm hemen.
Tamam.
Abi sen işarete mi gidiyorsun?
Hı hı. Öldürdün mü lan?
Öldürme değil oğlum, kapı kırıyorum ben.
Hı.
Belli adam kaldırıyor.
Bomboş amına koydum.
Buraya gelen olur. Çabuk gelin. Arabam var orada.
Araba var.
Şurada bir araba var.
Araba oluyor zaten orada.
Çabuk gelin de muhakkak gelirler buraya.
Geliyorum. Yettim kardeşim.
Kapıları kapadı.
Bebeğin gözü.
Burada da üçüncü seviye çanta var abi.
Tamam olur, alırız. Almak isteyen varsa gene alabilir. Bana sadece bir kullanımlık lazım.
Al sen al.
Ödünç.
Ha, bana ödünç lazım. Çok çok değil lazım değil.
Oy ananı ne zıpladım lan.
Burada ilk yardım balonu var.
Ne ara balon oldu o?
Hı, bir görevi daha bitirdim.
Şey var burada.
Ne ihtiyacı olan var mı? Geçen el kit yok. Dilendik amına koyup. Bu el her yerden kit çıkıyor.
Lazım değil ya amına.
Yüzüne bakan yok.
Hı?
Lazım değil ya ondan.
Hı.
Yanakta yana var.
Lazım değil, lazım değil. Bu giden helikopterin götünde adamlar var. Hüseyin kardeşim kapıları kapadın diyor. Bunlar camları kırıyor.
Yapala. Adam kaldırdılar yine.
Nereden?
Şu ön tarafımızdaki evlerde. Yasna'da.
Yasnaya da kaldırmışlar. Evet, nereye gidelim? Şuraya gidelim mi?
Ben orayı da dedim zaten. Hadi binin.
Hadi gidelim. Şoför koltuğu nasıl bana kaldı lan hemen?
Anlamadım.
Araba geçti. Yasyana'dan gelenler daha arabayla gidiyorlar.
Orada şey var. Araba geliyor. Yanımızdan.
Hayır, beni vurmayı nasıl başardın ya?
Kim gene seni vuran ya?
Bilmiyorum ki.
Ben vurmadım valla. Ben ilerideydim.
Ben de ilerledim.
Alan gitmiş beyler, hadi gidelim.
Senin seslenmediğine göre.
Ben vurmadım.
Biraz
O evi alalım mı o eve? Bilmiyorum.
İki araba yapalım mı?
Sen bilirsin.
Bak ile olmaz.
Peki.
İşaretimdeki eve itirazı olan? Yok.
Dolu olmama ihtimali de var. Dikkatli olun.
Vur kardeşim vur.
Boş. Helikopter var tepemizde.
Helikopter. Götünde adamlar var.
Bu araç mı devrilmiş? Buggy devrilmiş.
Amına kodum kolsuzları buggy'yi devirmeyi nasıl başarmış?
Araba geliyor, araba geliyor, buraya araba geliyor.
buraya gelmiyor, gidiyor.
Buraya gelmedi oğlum.
Gidiyor.
Beyler bence bir yandaki evi mi alsak?
Bir yandaki ev derken.
Buraya gittiler sanırım.
İşaret. İşaret attım bak.
Mavi mi?
Hı.
Bakıyorum adam var mı?
Boş gibi ama.
Boş gibi.
Siz bilirsiniz. Hadi gidelim o zaman.
Geldik. Arkamız gelecek.
Çüş. Yavaş.
Durun lan, arabayı döndüreceğim, bir durun. La gidin buradan. Kaçacak olursak hazır olsun araba.
Dikey var burada isteyen varsa.
İki iki ayrılsa mıydık? Ben üste gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Furkan atayım mı boost'u?
Kafana mermi yiyecektin.
Ha?
Kafana mermi geliyordu.
Al al.
Bunu sormasaydın geliyordu.
Ben oraya geliyorum Ramazan.
Koydum bak aşağıda.
2-2 ayrılalım.
Thank you. Hani sende çünkü en aşağı 10 tane vardır da ondan dedim.
Vallahi yok. 4 tane var ama ağrı kesici var. Sıkıntı yok. O biraz daha fazla dolduruyor ya.
Dur şimdi kardeşim bir ipnelik yapacağım. Şu şurada dur.
Ya Hüseyin kapıları kapatın diyor. Siz cam kırıyorsunuz.
Evet.
Çene yapma ya. Benden aldığını bana geri satma ya. Bir öz... Arkadaş özünde bir şey olsun ya.
Bak adam adam adam. Şş, adam adam bak.
6x var. Sıkma sıkma sıkma, dur dur.
Sıkmayan mı? Oğlum sıkamdan kit basıyor.
Kamuflajlı.
Araba geliyor altımızda. Önümüz.
Sık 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 sık.
Amına koyayım. Bir sık bir sıkma.
Gözükmeyin gözükmeyin.
Sen... Bak şuradalar.
Patladı.
Smokladılar artık. Ulan vuracaktım ne güzel oradaki. Çömelmiş. Kit basıyordu ya.
Arkadan da patladı gençler.
Ya senin vurabileceğinden bir umudum olsaydı. <laughs>
Amına kodumun şanslı piçi.
Adamlar burada.
Bak vurdum ama düşmedi tabii. Ramazancım sağ üstte bakar mısın bebeğim?
Öldüm oğlum adam.
Sağ üstte bakarsan görürsün. Öldü. Oo.
Sizi sıkıyorlar.
Evet.
Nerede oğlum? Nerede oğlum bu taraftaki adamlar?
Turuncuda mı onlar nerede?
Şurada. Şurada şurada yeşilde. Ramazan kaç.
Benim vurduğum adam direkt öldü ama takım arkadaşları yoktu. Muhtemelen onları...
Burada ağaçta.
İyi.
Tamam artık düşmen lazım.
Alandayız.
İki kere vurdum amına koyayım ya.
Ben satayım mı bir oyunu? Drop düşmüş önünüze.
Hayır hayır. Sen kit bas kendine.
Ben şöyle yapacağız, ben satıyorum.
Hayır.
Hayır ben sattım bile.
Sumak atsaydın ya.
Yok ki.
Ekle attım.
Biz götümüzü Orospu çocuğu nerede lan o?
Abidin yukarıdan sıkıyorlar, evin içine girin.
Aha. Oğlum beni bir tutun lan, şuraya gel. Ha, geç oraya. Orospu çocuğu.
Abidin evin içine gir.
Beni vuramadı.
Bana işimi öğretme kardeş.
Onların amına koyacağım ama şimdi.
762 var mı? Beyler.
Vallahi bende bir 170 tane var.
Grozon var.
Ha. <laughs>
762 yok. 556 çalışıyoruz. O yukarıdakiler gelecek de.
Nerede o ya?
Yukarıda bir yerde piç de.
Abidin abi.
Görmedim ben. Şöyle tarayalım bakalım nerede orospu çocuğu. Bu taraflarda yok.
Ağrıdakiler ne oldu? Mavi şarttakiler.
Bunun hepsi 762'miş. Tamam, sıkıntı yok.
Vallahi onları saldık kanka ama.
Onları saldınız da. Anam. Ramo çekil önünde.
Daha orada var. Ananı sikeyim.
Sağdan sıkıyor.
Daha buradalar.
Sağdan sıkıyor ya. Headshot attı piç kurusu.
Burada ağaçta.
Beni düşüren göt verenler nerede? Onları bulamıyorum.
Arkanız gelecek. Ay, aşağısı var.
Tamam.
Aşağısı 165. 165.
Yeşil mi?
Aha.
Öldü.
Diğeri şurada herhalde.
Ağacın arkasında var. Hayır hayır, şu taşın arkasında.
Taş taş.
Arkamızda var bir tane piçte. Göremedim.
Furkan sen taşa bak, ben karşıya bakıyorum. Bakın burayı smokladılar.
Bu taraf var. 275 taraf var. Açıktalar.
Bizim görüşümüz yok kanka orayı.
Biri nak. Şeyin. Smoke'ta.
Nerede kanki o? <clears throat> Şurada mı?
Bak şuradalar.
1-7. Düştü. Sarı konum ağaç.
Evet, sokar mıyım ben orospu çocuğu?
Sarı konum ağaç bir nak. Siz görüşünüz vardır oradan.
Yok. Taştaki çıktı, headshot yedi.
Furkan şurada. Helal.
Aldım.
Bak adres ya, vuracak adam biliyorum, evet direkt öldü.
Direkt öldü mü?
Koşuyor şurada.
Sarı konumun oradaki ağaçta.
Mavi konumda da var bir tane.
Alan gelecek gençler. Alan.
Gidiyorlar. Aşağı gidiyorlar.
Mavi açtık duruyor daha bak. Beyler alan gelecek yanına. Ben de gidiyorum.
Koşun, alan geliyor.
X'le koş, X'le, X'le. Öleceksin şimdi alana gideceksin.
Dikkat edin. Nerede onlar?
Oğlum o ne lan? Balon açtılar lan.
Buradalar. Gördüm.
Öldü. Sağımız var beyler.
Yeşil, yeşil yakın. Yeşil Furkan. Furkan yeşil.
Hem solumuz hem sağımız var.
Bunlar ölü mü lan?
C4 kim attı?
Ben.
Ağaçta, önümüzdeki ağaçta.
Öldü.
Ağacı aldın mı?
Hangisi? Hangi konum?
Önündeki ağaç. Furkan'ın önündeki ağaçta dedim.
O öldü.
Öldü öldü.
Öldü.
Tamam.
Sağımızda iki kişi var.
Tamam.
Bence.
Burası var bence yeşil.
Bakın. Ben yukarıdan oynuyorum.
Burada. Nak bir.
Geldim.
Bomba attım.
Burada burada.
Geldim.
Sonradan burada. Bomba atın bomba. Ölecek.
Bombam yok.
Bir bomba da ben attım. Çok güzel be.
Ha. Ben geldim mi? Win alın diyor.
Gel şu Grozo'yla sana vurayım gel.
Ha, az önce boş boşuna oyun oynuyorsunuz.
C4 attı ipne.
Gel lan patlayacağız mı bakalım ama gel Furkan. Patlamadık.